Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'a niye geldik? Burada çocuklarımızla iftar programımız var. Beni buraya davet eden öncelikle İyilik Evi ekibine çok teşekkür ediyorum. Onların YouTube kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Yardımda bulunmak isterseniz ve videolarımızı izlemek isterseniz ki kanallarında gerçekten çok güzel etkinlikler de var. Muhakkak ki öncelikle abone olun. Sonra devam edin videoyu. Burada durdurup İyilik Evi'ne abone oluyoruz. Açıklama kısmına bırakıyorum. Yorumlara da bırakacağım. Tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Şimdi biz niye buradayız? Biz çocuklarımız için buradayız. Onlar için hazırlanmış bir program. Ee, ben de tabii ki davet edildim. Koşa koşa da geldim. Hem evlat edinme ile ilgili de bahsedeceğiz büyükler olarak. Çocuklarımız da içeride ayrı bir program olacak. Onlar da eğlenecekler. Ee, onların programı ne? Biraz onlardan da bahsedeyim. Öncelikle e, Hacivat Karagöz olacak. Palyaço yanlış hatırlamıyorsam olacak. Oğuzhan onlara şarkı söyleyecek, dans edecekler ve oruçlarını açtıktan sonra da e, teravih. Ona hep dilim dolanıyor. Biraz da heyecanlıyım. O kadar güzel bir atmosfer ki çocukları bekliyoruz. Ben de biliyorsunuz çok çocuk seviyorum. Artık heyecanımı mazur görün. Ee, onlar sonra iftardan sonra da teraviye gidecekler. Programımızı bitirmiş olacağız. Ee, neler olacak hiç bilmiyorum. Çocukları bekliyoruz dediğim gibi ama sizin de bize eşlik etmenizi istedim. Bunu görmenizi istedim. Çünkü gerçekten bizi heyecanlandıran çok güzel bir program. Burada olduğum için de çok e, keyifliyim. İyilik Evi beni davet ettiği için ekstra buradan tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. O zaman videomuz başlasın.
Henüz sırada bekliyor. Henüz e, bu hayali gerçekleşmiş durumda değil ama kendisinin de bu yüksek motivasyonunu biz buraya geldiğimizde bir, biraz konuştuk. Ben ona da devretmek istiyorum sözü. Ne kadar hevesli ve istekli olduğunu da kendisi paylaşsın istiyorum. Teşekkürler ilginiz için.
Ben Gizem Ekşi.
Teşekkürler.
Aramızda çocuğu olmayan var mı evde?
Ben. <laughs> Aile durumdayız.
<laughs> Hocam. O zaman tez zamanda darısı başınıza diyelim.
Evet.
Ee, şimdi bizim aslında sizden bir farkımız yok. Endişelerimiz aynı.
Annelik duygumuz aynı. Hiçbir farkımız yok. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Öncelikle toplumda çocuğu olmayan kadınlara, ailelere lütfen neden çocuğunuz olmuyor diye soru sormayın. Birincisi bu. İkincisi, bizleri ötekileştirip lütfen bizlere üzülmeyin. İnsanın çocuğunun olması kadar olmaması da çok normal. Ve evlat edinen ailelere, hatta şöyle, size çocuğum olmuyor dediğinde şunu söyleyebilirsiniz. Ya evlat edinsene. Duygumuz aynı çünkü, endişemiz aynı. Sadece bazen bazı insanlar çevresinden bir gaz deriz ya, o desteği ve gazı bekliyorlar. Sizler bunu yapmazsanız bizler bunu başaramıyoruz. Bu bir başarı mıdır dersek bence başarıdır. Sürece girmeden, evlat edinmeye girmeden önce bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Duygusu çok güzel, endişesi çok güzel. Onay almak için, sıra beklemek için geçirdiğimiz zaman, kuruma gittiğimiz, kuruma gittiğimizde sizlerin bizi ağırlamanız ve her şeyden önce gerçekten kendim adına önce ben sizlere teşekkür edeyim. Çünkü bizim çocuklarımızın yaralarını ilk kurumda görevli olan arkadaşlar sarıyor. E, o çocukların yaralı bir şekilde bırakıldığını unutmayalım ama toplum olarak da o çocuklara acıyarak bakmayalım lütfen. Çünkü sizin çocuklarınızdan bir farkı yok. Sadece biraz fazla yaralı oluyorlar ve yaralarını sarmak için e, bence siz de benim yaptığımı yapabilirsiniz. Evlat edinemezsiniz bile koruyucu aile olabilirsiniz. O çocukları, çocuklarınızı şu şekilde büyütebilirsiniz her şeyden önce. O çocuklar korkulacak çocuklar değil. Çocuklarınızı uzak tutacağınız çocuklar değil. Ve evlat edinen aileler acıyarak bakacağınız aileler değil. Yine söylüyorum, sizlerin babalık duygusuyla benim eşimin babalık duygusu aynı. Sizlerin annelik duygusuyla benim annelik duygum aynı. Ve benim gibi aslında ben biraz daha cesur davranıp sizlere bunları anlatabiliyorum ama evlat edinen, edinen aileler maalesef ki aynı cesareti gösteremiyorlar. Çünkü toplumda ötekileştiriliyorlar çocukları da. Biz çocuğumuza diyoruz ki bak o evlat edindi, bak o koruyucu aileye verildi. Çocuk acımasızdır bazen. En acımasız olduğu bir anda gidiyor arkadaşına bunu söylüyor acımasızca ve çocuk yaralanıyor. Sonra onun yaralarını sarmak için biz ekstra bir mücadeleye giriyoruz. Hem kurum, hem görevli arkadaşlar, hem biz. Şurada bırakılan çocuklar, çocuklarınıza bağırdığınızda hatırlayacağınız çocuklar olsun. Yani biz belki de aradığımız için aa kıyamam, bağıramam, hayır yapamam diyebiliyoruz ama sizler bazen farkında olmadan çocuklarınıza zarar verebiliyorsunuz. Ben evlat edinen bir anne olarak olmamın dışında da e, çocuğu olmayan bir kadın olarak söylersem birçoğunuzun anneliğini beğenmiyorum. Diyeceksiniz ki senin çocuğun yok. Sen annelik nedir bilmiyorsun. Hayır, ben o duyguyu yaşıyorum. Bunu bilmem için çocuğu kucağıma almama gerek yok. Bunu bilmem için çocuğun e, altına almama gerek yok. Ben sadece annelik duygumla baktığımda birçoğunuzun anneliğini beğenmiyorum. Çünkü çocuklarınızı acımasızca bağırıyorsunuz.
Çok kolay bağırabiliyorsunuz. Çocuklarınız için fedakarlık yapmayı çok kolay bir kenara bırakabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş çocuğunuz olduğu zaman tahammülünüz çok çabuk bitiyor. Bakın Allah size verdiyse vererek size de imtihan etti. Bunu unutmayın. Belki bize vermeyerek bizi imtihan ediyor ama size de vererek imtihan ediyor. Çocuklarınızı sevmenizi, çocuklarınızı anlamanızı, onlarla arkadaş olmanızı öneriyorum. Ee, bizim yaptığımız çok e, aman aman özel bir şey değil. Sadece anne olmak için devletin kurumuna başvurdum ve e, sıramı bekliyorum. Kucağıma almayı bekliyorum. Herhangi böyle görünen bir gebelik yok ama içimde size gösteremediğim çok deli bir heyecan var. Yine söylüyorum, anneliğimiz aynı, endişelerimiz aynı, duygularımız aynı. Çocuklarınızla bağırmayın lütfen. Acımasızca onları incitmeyin. Onları anlarsak Z kuşağı dediğimiz kuşağı çok güzel kazanırız. Ve bu şekilde sevgiyi kazandırdığımızda kurum da rahatlamış olur. Çocuğunu terk eden anneler, sahte anneler olmamış olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok, zaten şöyle bir şey var. Biz bunların hepsini yaptığımız zaman bir saat geçecek zaten. En az bir saat, bir saat geçer. Biz zaten şimdi İstanbul'dayız.